Bu yüzyılda Osmanlı'da iç isyanlara bakalım. Bu da sıkça sorulan sorulardan biri. Arkadaşlar 17. ve 18. yüzyılda çeşit iç isyanımız var. Bunlardan birincisi Celali isyanları. Bunlar ekonomik kaynaklıdır. Köylülerin yaptığı isyandır. İkincisi Yeniçeri isyanı. Bunlar İstanbul'da çıkan isyanlardır. Yeniçeriler tarafından çıkarılmıştır. Üçüncüsü Suhte isyanları, yani öğrencilerin çıkardığı isyanlar. Şimdi bunların ayrıntılarına bakalım. Celali isyanları ilk defa Yavuz Sultan Selim döneminde başlıyor ve Tokat civarında Bozoklu Celal ilk defa isyan ediyor. Yani Celali isyanlarının ismi buradan geliyor arkadaşlar. Daha sonra bu isyanlar kısa sürede bütün Anadolu'ya yayılacak. Celali isyanlarının nedenlerine bakalım. Uzun süren Osmanlı-Avusturya ve İran savaşları sonucu gelirlerin azalması ve Osmanlı ekonomisinin zayıflaması, tımar sisteminin bozulması, vergilerin yükselmesi, iltizam sistemiyle istenilen sonuca ulaşılmaması, eski askerlerin eşkıyalık faaliyetlerine yönelmesi nedeniyle Anadolu'da huzur, düzen, ekonomi bozuluyor ve Celali isyanları dediğimiz isyanlar başlıyor. Celali isyanlarının sonuçlarına bakalım. İsyanların bastırılması şiddet ve baskı kullanıldığı için huzur ortamı bozuluyor. Anadolu'da birçok insan hayatını kaybediyor ve köyler boşalıyor. Halkın can ve mal güvenliği kalmıyor. Tarımsal ve hayvansal üretim düşüyor. Kırdan kentlere nüfus ne yapıyor? Hızlıca göç ediyor. Ayrıca vergilerin düzenli toplanmayışı Osmanlı ekonomisine büyük zarar veriyor. Gelelim Yeniçeri isyanlarına, diğer bir adıyla İstanbul isyanları. 17. yüzyılda İstanbul'da çıkan isyanların genel adına biz ne diyoruz? Yeniçeri isyanları. Yeniçeri Ocağı'nın bozulmaya başlaması 3. Murat döneminde başlar arkadaşlar. Bu dönemde evlenen Yeniçeriler ne yapacaklar? Kışlalarda kalmamaya başlayacaklar. Ayrıca ticaret ve esnaflıkla uğraşacaklar. Yani asıl görevlerini yerine getirmeyecekler. İşte bu nedenle Yeniçeri Ocağı yavaş yavaş bozulmaya başlayacak. Yeniçeriler 17. yüzyıldan sonra artık yavaş yavaş çeşitli grupların arasında geçen iktidar mücadelelerine alet olacaklar. Artık eskiden ocak devlet içindir anlayışı yerini devlet ocak içindir anlayışı alacak. Islahat yapmak isteyen padişahlar ve devlet adamları ne yapacaklar? Yeniçeriler bu ıslahatlara karşı olduğu için canlarını kaybedecekler. Bunlardan birincisi Genç Osman arkadaşlar. Biliyorsunuz Genç Osman Lehistan seferinde Yeniçerilerin gayretsizliğini görmüş ve bu ocağı kaldırmaya karar vermişti. Yalnız bu fikri duyan Yeniçeriler Genç Osman'ı öldürmüşlerdir arkadaşlar. Gelelim Suhte isyanlarına.
Memleketin siyasi, iktisadi ve içtimai durumunun bozulması medreselerin eğitim dışı faaliyetlerde bulunmasına neden oldu. Eğitim öğretim faaliyetleri aksadı ve geriledi. İyi hocalar yetişmemeye başladı arkadaşlar. Talebeler çalışmadan, bilmeden, kolay yoldan icazet alma, hak elde etmeden mevki ve vazife alma peşinde koştular. Medreseli isyanları olarak anılan Suhte isyanları 17, 16. yüzyılda Anadolu ve Rumeli'de sosyal gerginliğin bulunduğu bir dönemde cereyan etti. Arkadaşlar daha çok bu medreseli talebeleri diğer isyancılar kullandılar. Özellikle 2. Selim ve 3. Murat döneminde Celalilerle birlikte hareket ettiler. Sadrazam Kuyucu Murat döneminde bunlara sert bir müdahale yapıldı ve Suhte isyanları etkisini kaybetti.